Ben diyorum bunu YouTube'a atarım yalnız.
Hmm.
Şu an başlattım kaydı. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Fettah, Ozan Kaya ve <laughs> Jet Kangal Cigi ile Binance'a kayıt olmayı göstereceğiz.
En iyi Binance'e kayıt olma videoları. İzleyin lütfen. Lütfen kanalıma abone olun.
Babici. <laughs>
Bu en iyi Binance. En iyi, en iyi kripto. En iyi kripto bu.
Ya aklıma bir fikir geldi de yapmaya çok korkuyorum. Ee, acaba YouTube pornografiden içeri alır mı diye. Çok kestiremedim.
Bilmem ki. Sesim niye kötü geliyor lan?
Benim mi?
Ha.
Ağzımda bir şey vardı ondandır.
Gidip git.
Bu arada yok, cidden ağzımda bir şey vardı bu arada.
Ne?
Şaka yapmıyorum. Hala kötü geliyor mu sesim?
Yani bir daha konuş bir.
Ses deneme ses.
Hiç.
Babici.
Abi güncelleyemiyorum telefonu. Telefondaki uygulamaları güncelleyemiyorum. Telefon yarrağı.
Peki bir şey soracağım. Bu telefondaki güncelleme dediğin kişi şu an burada mı? Bu Discord'da mı mesela?
Anlamadım bir daha da.
Bu hani güncellemeden bahsettin ya. Bu güncelleme olan hani bu şahıs, bu varlık şu an burada mı? Bu Discord'da mı? <laughs>
Evet. Evet.
Yani şu an ikimiz dışında birisi daha var ya. Hissediyorsun yani.
Yani ben bunu hissetmiyorum.
<laughs> Şu şeyi bir zoomlar mısın?
Düşüyorum.
Fettah amına koyayım. Niye kapattın onu? Şeyi bir aç, bir yayını zoomla dur veya dur ben göstereyim. Şunu <laughs> göstermem lazım.
Niye lan?
Amına koyayım.
Sen ne yapıyorsun ki anlamadım.
Senin <laughs> Binance selfie'ne bakıyorum. Binance selfie'm var ya.
Binance ne?
Binance için oh fuck şey açtım kazara. Binance için açtığın selfie var ya. Attığın selfie var ya.
Ha, hı hı,
Discord'da. O fotoya bakıyordum.
hı hı. Ha, evet ya mükemmel.
Lan bir şey soracağım. Burada benim T C, M C N O falanlık bir şey yok değil mi? Bir bakayım ne yok hani.
O zaman kapatıyorum kaydı.
Sen gerçekten video mu çekiyorsun şu an?
Evet. Şeyi gösterdin işte. Binance'a attığın selfie'yi falan gösterdin.
Ha,
O zaman kapıyorum kaydı.
vay amına koyayım. Kapa kaydı yani.